Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı şiir derslerine devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu garip şiiri olacak. Yani birinci yeni. Öncelikle sizlere genel özelliklerden bahsedeceğim. Ardından Orhan Veli, Melih Cevdet Anday ve OKTAY Rıfat Horozcu'yu anlatacağım. Arkadaşlar sizler için hazırladığım bu notu açıklamalar bölümünden indirebilir ve faydalanabilirsiniz. Ben sizlere fayda sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi dilerseniz genel özelliklerle dersimize başlayalım. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, OKTAY Rıfat Horozcu isimli şairlerimiz serbest ölçüyle yazdıkları şiirleri Garip isimli kitapta bir araya getirirler. Ki bu topluluğa da adını veren eserdir arkadaşlar. Orhan Veli tarafından yazılan Garip Ön Sözü'nde topluluğun arkadaşlar sanat anlayışı, şiir anlayışı dile getirilir. Dolayısıyla bu yönüyle Orhan Veli'nin Garip Ön Sözü sorulabilir. Yazan kim? Orhan Veli. Ön sözde ne anlatılacak? Sanat anlayışı. Buraya dikkat. Bu anlayış birçok sanatçıyı etkiler ve edebiyat dünyasında ses getirir. Özellikle Nurullah Ataş tarafından desteklenecekler. Şiirde biçim ve içerik açısından yenilikler görülür. Sıradan insanlar, sokak, gündelik hayat şiirde kendine yer bulur. İdeolojiye, siyasi söylemlere yer verilmez. Şiirde kurallar önemsenmez. Yani biraz Dadaizm akımından etkilenirler diyebiliriz. Hiçbir kural, kaide göz önüne alınmaz arkadaşlar. Ölçü ve kafiyeye dikkat edilmez. Konuşma dili kullanılır. Şairanelikten kaçınılır. Anlam kapalı olmamalıdır. İmgeye, çağrışıma, mecaza karşı çıkılır. Yani az önce söylemiştik, şairane söyleyişten uzak durulur. Halk şiirin özelliklerinden yararlanılır. Söz sanatlarına pek yer verilmez. Burası bizim için önemli arkadaşlar. Soru köklerinde karşılaşabilirsiniz. Üç şair de garip etkisinde yazdıkları şiirlerinde alaya, nükteye ve mizaha yer verir. Yaşama sevinci, tabiat sevgisi, çocukluğa dönüş, ölüm, insan sevgisi, aşk işlenen başlıca konulardır. Şimdi burada önemli bir eserimiz var. Aslında Kitabe-i Sengi Mezar isimli şiir Orhan Veli Kanık'ın şiiridir. Ve bu şiir arkadaşlar içerik ve şekil özellikleri açısından Garip şiirinin bütün özelliklerini yansıtmaktadır. Bu özelliği sebebiyle sorulabilir. Hatırlarsanız biraz önceki derslerimizden bahsedeceğim sizlere. Milli Edebiyat dersinde de Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanat şiiriyle ilgili aynı şeyi söylemiştik. Sanat şiiri nasıl içerik ve biçim özellikleri açısından Milli Edebiyat şiirini yansıtıyorsa, burada da Orhan Veli Kanık'ın Kitabe-i Sengi Mezar isimli şiiri arkadaşlar, Garip şiirinin bütün özelliklerini içinde barındıran bir şiir. Yani burada saydığımız bütün özellikler bu şiirde mevcut. Bu özelliği sebebiyle sorulabilir. Garip şiirinin genel özelliklerinden bu şekilde bahsetmek mümkün. Şimdi dilerseniz şairlerimizle devam edelim.
İlkin arkadaşlar sizlere Orhan Veli Kanık'ı anlatacağım. Birlikte bakalım. Bir defa yazarlık ve çevirmenlik yapacak, karşımıza çıkabilir 28 sayı çıkarabildiği bir Yaprak dergisi mevcut. Şiir ile ilgili görüşlerini Garip ön sözünde dile getirecek. Az önce bahsetmiştik. Birinci Garip kitabında arkadaşlar bir ön söze yer verecek ve bu ön sözde de Garip şiirin özelliklerini anlatacak. Garip isimli şiir kitabının bir de ikinci baskısı var. Bu baskıda da sadece Orhan Veli Kanık'ın şiirlerine yer verilecek. İlk şiirinde gelenekten yararlanırken daha sonra serbest nazıma dönerek yeni bir şiir anlayışıyla şiirler yazacak. Bu yeni şiir anlayışından kastettiğimiz garip şiiridir aslında. Şairane dile karşı çıkan sanatçı halk dilinden yararlanacak. Yani konuşulan, yaşayan halk söyleyişlerinden faydalandığı bir dile yer verecek. İmgeye, çağrışıma, söz sanatlarına pek yer vermeyecek. Çünkü arkadaşlar imgeyi, çağrışımı, söz sanatlarını kullanmak demek şiirde anlamın kapalı olması demektir. Ama bizim sanatçımız şiirde anlamın kapalı olmasını istemediği için bu kavramları uygulayarak kullandığı sözlere yer vermeyecek. Yani imge, çağrışım, söz sanatı şiirimizde bulunmayacak. Şiirde anlamı öne çıkarır. Şiirde İstanbul sevgisine yer verdiği görülür ki bununla ilgili de çok önemli meşhur bir şiiri bulunur. Nükteli, mizaha dayalı şiirler yazar. Arkadaşlar bazı eserlerinde bir dönem Mehmet Ali Sel takma adını kullanmıştır. Şiir dışında çeşitli konularda çeviri ve düz yazılarda bulunmaktadır ki bunlar sorulacak arkadaşlar, daha önce sorulduğu gibi. La Fontaine'in fabullarını Türkçe'ye çevirecek. Arkadaşlar bir de Nasrettin Hoca'nın fıkralarını şiir şeklinde tekrar yazacak. Bu madde önemli. Soru köklerinde genelde bu bilgiye yer veriliyor Orhan Veli ile ilgili sorularda. Unutmayın, La Fontaine masallarını, fabullarını Türkçe'ye çevirecek ve Nasrettin Hoca'nın fıkralarını da şiir şeklinde tekrar yazacak. Şimdi dilerseniz birlikte eserlerine bakalım. Şiir türündeki eserleri Garip, Yenisi, Vazgeçemediğim, Karşı, Nisan, Destan gibi eserlerimiz mevcut. Düz yazı türünde Denize Doğru, Bindiğimiz Dal, Edebiyat Dünyamız, Sanat ve Edebiyat Dünyamız isimli eserleri var. Şimdi dillere pelesenk olan eserlerde sıklıkla karşılaştığımız, sorularda yer verilebilecek olan bazı şiir isimlerine bakalım. Anlatamıyorum, Bedava, Dalgacı Mahmut, Delikli Şiir daha önce sorulan bir soruda kullanıldı. Gün Olur, İstanbul'u Dinliyorum, Pazar Akşamları, Cımbızlı Şiir. Bunlar arkadaşlar sorularda sıklıkla kullanılan şiirleri. Şimdi dilerseniz Orhan Veli'nin Ben Orhan Veli isimli şiiriyle kendisini tanımaya çalışalım. Ben Orhan Veli, yazık oldu Süleyman Efendi'ye Mısra-i meşhurunun mübdii.
Duydum ki merak ediyormuşsunuz hususi hayatımı. Anlatayım. Evvela adamım. Yani sirk hayvanı falan değilim. Burnum var, kulağım var. Pek biçimli olmamakla beraber. Bir evde otururum, bir işte çalışırım. Ne başımda bulut gezdiririm, ne sırtımda mührü nübüvvet. Ne İngiliz kralı kadar mütevaziyim, ne de Celal Bayar'ın sabık ahır uşağı gibi aristokrat. Ispanağı çok severim. Püf böreğini hele biterim. Malda mülkte gözüm yoktur. Vallahi yoktur. Bu şekilde devam eden bir şiir ile aslında Orhan Veli kendisini nükteli bir şekilde tanıtacaktır. Orhan Veli ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir diğer sanatçımız olan Melih Cevdet Anday'a birlikte bakalım. Arkadaşlar Orhan Veli ile yakın arkadaş ki üçü de çok yakın arkadaş zaten. Memurluk ve gazetecilik yapacak. Garip şiirine bağlı şiirlerinde biçim kaygısı görülmez. Şimdi Melih Cevdet Anday'da ve Oktay Rıfat Horozcu'da garip şiirinin dışında da şiir anlayışıyla yazdığı bazı eserler var. Buraya dikkat edelim. Şimdi garip şiirine bağlı şiirlerinde biçim kaygısı görülmez. Tamam. Duygulu şiirler yazarak arkadaşlarından ayrılır. Bakın burası önemli. Bu bir. Telgrafhane ve Yan Yana kitaplarında toplumcu kavgacı bir şiire yönelir. Bakın bu ne demek? Melih Cevdet Anday'ın aslında garip şiirine bağlı kalmadığı eserleri de var demek. Telgrafhanede ve Yan Yana'da ne yapacak? Toplumcu kavgacı şiire yönelecek. Bir başka eseri var. Yine sorularda sıklıkla kullanılıyor. Kolları Bağlı Odysseus. Arkadaşlar bu şiirinden itibaren ise mitolojik unsurlara yönelecek ve bu unsurları şiirinde kullanacak. Eski Yunan ve Doğu kültüründen ögelere şiirinde yer verecek. Unutmayalım, Melih Cevdet Anday'ın aslında şiir anlayışını üçe ayırabiliriz. Arkadaşlar ilkin garip şiirine bağlı şiirler yazacak. Bu şiirlerin bazıları duygulu olacak ve bu yönüyle arkadaşlarından ayrılacak. Daha sonra telgrafhane ve yan yana şiirleriyle toplumcu kavgacı şiire yönelecek. Son olarak kolları bağlı Odysseus şiiriyle de mitolojik unsurlara yönelerek eski Yunan ve Doğu kültüründen ögeler kullanacak. Şimdi birlikte eserlerine bakalım. Garip, arkadaşlar rahatı kaçan ağaç sorulur, dikkatli olun. Telgrafhane, kolları bağlı Odysseus sorularda sıklıkla verilir, dikkatli olun. Yine ölümsüzlük ardında Gılgamış önemli şiirlerden. Garip, rahatı kaçan ağaç, telgrafhane, kolları bağlı Odysseus, ölümsüzlük ardında Gılgamış. Buraya çok dikkat ediyoruz. Devam edelim. Romanları ile ilgili pek soru gelmez ama bakalım. Gizli Emir, İsa'nın Güncesi, Aylaklar, Meryem gibi Raziye, Yağmurlu Sokak. Şimdi oyunları içerisinde bir oyun çok önemli. İçeridekiler, Ölümsüzler, Yarın Başka Koruda, Dikkat Köpek Var, Ölüler Konuşmak İsterler, Müfettişler, Mikado'nun Çöpleri. Arkadaşlar özellikle Mikado'nun çöplerine dikkat ediyorsunuz. Eser özetleri dersimde bu eserin içeriğiyle ilgili bilgi vereceğim.
Geceden başlayan bir kadınla bir erkek arasındaki konuşmaya yer verilecek oyun boyunca detaylardan eser özetlerinde bahsedeceğim. Bir de burada tabii her ihtimale karşı Ölümsüzler isimli esere dikkat etmekte fayda var. Deneme türünde ise arkadaşlar Doğu Batı, Konuşarak, Paris Yazıları, Maddecilik ve Ülkücülük, Yiten Söz, İmge Ormanları gibi eserler mevcut. Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan gibi gezi yazılarımız da var. Burada işaretlediğim eserlere dikkat ediyorsunuz. Şimdi son olarak Oktay Rıfat Horozcu'dan bahsedelim. Yine arkadaşlar ilk şiirlerinde arkadaşları gibi alaya, ironiye dayalı şiirler yazacak. Garip şiirine bağlı kalırken aynı zamanda halk şiiri geleneğinden de yararlanacak. Bunun en güzel göstergesi iki şiiridir. Yani Yaşayıp Ölmek, Avarelik Üstüne Şiirler. Oktay Rıfat Horozcu'nun halk şiiri geleneğine bağlı kalarak yazdığı şiirler sorulursa aklınıza bunlar gelmeli. Yaşayıp Ölmek, Avarelik Üzerine Şiirler. Toplumsal sorunları işlediği şiirlerinde halk söyleyişlerinden yararlanacak. Bakın o da Melih Cevdet Anday gibi toplumsal sorunlara eğilen bir isim. Uzun şiirler yazan sanatçı şiirinde konuşma dilinin bütün olanaklarından ve yöresel ifadelerden yararlanacak. 1960'lı yıllardan itibaren sanat için sanat anlayışıyla şiirler yazacak. Burası da bizim için önemli çünkü bu yönüyle de diğer iki arkadaşından ayrılacak. Şimdi özetlemek gerekirse arkadaşlar, ilk şiirlerinde alay ve ironi var, garip şiirine uygun. Garip şiirine bağlı kalırken halk şiiri geleneğinden de yararlanacak. Yaşayıp ölmek, avarelik üstüne şiirler bunun önemli iki örneği. Toplumsal sorunlara değiniyor ve arkadaşlar 1960'lı yıllardan itibaren sanat için sanat anlayışıyla şiirler yazacak. Şimdi birlikte eserlerine bakalım. Önemli bir iki eseri var, onları vurgulayacağım zaten. Birlikte bakalım. Yaşayıp Ölmek, Kargayla Tilki, Çobanın Şiirler, İkilik, Elifli, Aşk ve Avarelik üzerine şiirler. Az önce zaten bunun üzerinde durmuştum. Dilsiz ve Çıplak, Aşık Merdiveni, Perçemli Sokak. Arkadaşlar burada birazdan da okuyacağım. Perçemli Sokak şiirine dikkat ediyorsunuz. Oktay Rıfat Horozcu ile ilgili soru köklerinde bu şiire yer verilir. Roman, Bay Lear, Danaburnu, Bir Kadın Penceresinden, Tiyatro, Oyun içinde Oyun, Atlar ve Filler, Yağmur Sıkıntısı, Çilhoroz. Şimdi ne demiştik? Perçemli Sokak şiirine çok dikkat ediyoruz demiştik. Birlikte o şiirden aldığım iki bende bakalım. Aydınlık gölgesi gibi gelir peşinden, yarı belinden yukarısı damların üstünde. Elini kaldırsa kırlangıçlar uçar, dümen suyunda çıplak ağaçların. Erir bakındıkça gözlerinin mumu. Böyledir bu şehrin saatleri, bu camların yüzdüğü karanlıkta, sallarım bağırarak mendilimi. Yollar sende başlar, sende biter, açık denize dökülmeden önce. Perçemli Sokak şiirinden aldığım bu bentlerle umarım şiiri unutmazsınız. Oktay Rıfat'la ilgili de söyleyeceklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Garip şiiriyle ilgili dersimizi bitiriyoruz. Umarım sizler için faydalı olur. Notu açıklamalar bölümünden indirebilirsiniz. Ayrıca isteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi, eleştirilerinizi yorum bölümüne yazarsanız memnun olurum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.